Tito zamanı. Tito zamanında devlet buraya yol yapmak istiyor. Yapmak istedikleri yol da tam buradaki caminin önünden geçey.
Burada cami mi varmış?
Ne güzel dinlersin be Jovanka.
Tamam, tamam anlat.
İsteyler camiyi yıksınlar. Caminin imamı razı olmay tabii. Yıktırmam dey. Durun bre dey. Tito'nun valileri emir üstüne emir günleri. Ama bile nasıl biliyor musun? İnsanı bezdirecek ka. Tabii imam boşalttırmaya camiyi ya. Vakit geçey. İş makineleri caminin kapısına dayanıyor. Yolu yapsınlar isteyler. Bizim genç imam da alıyor bütün ailesini. Koyuyor caminin içine. Çıkmam dey. Gücünüz var ise bizimle birlikte yıkın. Bak sen şu koca yüreğe be. Adamlar çaresiz bekliyorlar. Bizim imam inat etmiş. Yıktırmay camiyi. Yıktırmam dey. Kalıyor caminin içinde. Caminin kapısına da vurayım nal kadar kilidi. Haftalarca içeride. Yanında ailesi. Sonra bir gece genç imam uykusundan uyanıyor. Hem çocuklarını da alıp çıkay camiden. Ben de ki sen de üç saat sonra Üsküp'te büyük bir zelzele oluyor. Yıkılıyor cami. Sen şimdi düşünüyorsun niçin çıktı bu imam camiden?
Niçin çıkmış?
Derler ki genç imamı rüyasında söylemişler. Demişler zelzele olacak, deprem olacak diye.
Kim söylemiş?
Rüyasındakiler?
Yoksa Zübeyir dede miydi o genç imam?
Öyle. Doğru bildin. İşte bizim familyanın da hayali de bu camiyi tekrar yapmak. Dedem, Zübeyir dedem dünya gözüyle tekrar görsün camisini. Radyoculuk da ondan, oyunculuk da. Koymuşum ben kafaya. De yapacağım ben bu camiyi buraya. Yapacağım. Sen de geçersin tabii gün buradan. Bakarsın böyle. Dersin Ertan yapmış dedigini.
Ertan, senin ne kadar güzel bir kalbin vardır.
Haydi gidelim.
Nereye gideyiz şimdi?
Gidelim, görelim. Haydi.